Herkese merhaba kıymetli dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birçok maç var. Dünya Kupası Avrupa Ligi'nden arkadaşlar maçları yorumlayacağım. Kombinlerimiz var arkadaşlar bugüne dair. Türkiye maçımız var. Ee, başta söylemek istiyorum. Türkiye'mize başarılar. İnşallah bu gruptan rahat bir şekilde bugün çıkar. Karadağ'da önemli eksikler var. Onları konuşacağız. Ee, birçok maçları yorumlayacağız kardeşlerim. Dün itibariyle de kombinimiz geldi. Yorumlarımız dahilinde maçlar bitti arkadaşlar. Birçok maçımızı e, getirdik, kazandık. Alanları tebrik ediyorum. Yüksek orandan hatta korner bahisi söylemiştik Danimarka maçı. Arkadaşlar o şekilde korner bahisi geldi. Alanları tebrik ediyorum. Bu da kombindi arkadaşlar. Bu kombinde geldi bir altmış dokuzluk. İsviçre iki buçuk gol üstü. Avusturya, Moldova, hatta Moldova tekten alın dedim. Üst bir maç öyle bir kokuyor dedim. Çok güzel. İlk maçları Avusturya'nın farklı bir şekilde bitmişti biliyorsunuz. Bu maçta da üç buçuk gol üstü bekliyordum arkadaşlar. Bakın dört bir bitti. Farkımız bu. bir nokta seksen yedi oran. Alanları tebrik ediyorum. Tekrar alanları, tekten alanları tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir karşılaşma. Bugün birçok karşılaşmalı vereceğim değerli dostlar. Bugün birçok karşılaşma var. Ee, onları sizlere sunacağım, vereceğim. Bu yirmi bir maçları e, yorumlamadan onları vereyim açıkçası. Aralarından seçip değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. E, üstlük kokan, e, üstlük bitecek maçları yorumlamak istedim. Bu şekilde vermek istedim. Azerbaycan U yirmi bir, Norveç U yirmi bir genelde aralarında oynanan maçlar iki buçuk gol üstü bitmiş. iki buçuk gol üstü bir nokta kırk orandan e, değerlendirdik. Litvanya, Slovakya bir buçuk gol üstü. Polonya, Letonya iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Adından dolayı değil, arasında oynanan maçlar genelde üst bitmiş arkadaşlar bu maçın. Eee O şekilde aldık zaten Polonya'nın evinde genelde. Polonya zaten son iki maçını galip gelmiş. Arkadaşlar grupta çok iyi. Ee, on iki atıp dört yemiş. Kendi sahasında zaten dört atıp iki yemiş. Bir galibiyeti var. Burada Polonya galibiyeti alınabilir ama çok düşük arkadaşlar. Hiç değmez. Bence bu maçın iki buçuk gol üstü gayet makul değerli dostlar. Almak isteyenler o şekilde alabilirler. bir nokta otuz bir orandan. Arkadaşlar Türkiye Danimarka maçı. Bu maçı da ilk yarı bir gol aldık. İlk yarı ee, benim gözümde nacizane bir gol vardır. Burada arkadaşlar Danimarka altı puanda, yani takdirde dokuz puan yapacak. Türkiye en takdirde yedi puanla üstüne çıkacak. E, İsat Türkiye iki maçta bir beraberlik almış, bir mağlubiyet almış. Bir atıp dört gol yemiş kendi evinde. Bir gol atmış kendi evinde yani onca maçta. Görüyorsunuz arkadaşlar Türkiye iki maçta.
Danimarka'da arkadaşlar üç maçta iki galibiyet almış, deplasmanda iki atıp bir gol yemiş. Bir de mağlubiyeti var. Danimarka iyi bir takım. E, Türkiye bu takıma karşı iki bin on beşte kazanmış. Şimdi nasıl bir oyuncular var, nasıl bir seyredecek onu hiç bilmiyorum. Yani e, artık yani teknik direktör artık bir şeyler yapması lazım bu maçta, tabii ki bir şeyler olması lazım. Burada Danimarka'nın kazanacağını düşünüyorum. Yüksekten de alternatif tercih olarak Danimarka'nın galibiyeti alabilirsiniz değerli dostlar. Burada ilk yarı ikide e, ufaktan değerlendirebilirsiniz. Yani yüksek orandan, iki otuz yedilik yüksek orandan alabilirsiniz. bir buçuk gol üstü maç boyunca benim tercihim dediğim üzere arkadaşlar. İlk yarı bir gol tercihi bir nokta otuz bir oran çok değerli, çok da yüksek oran. Makedonya Fransa ilk yarı bir gol. İrlanda İsveç ilk yarı bir gol. İskoçya Belçika ilk yarı bir gol arkadaşlar. beş oran toplam. Aralığından seçip oynayabilirsiniz. Kombi şekilde ben gibi yapmayın değerli dostlar. Risklidir. Her zaman e, ufaktan e, üç tane maç dört tane maç koyarak bu şekilde gitmenizi tavsiye ediyorum. Güzel e, banko olabilecek, gelebilecek maçları koymanızı sizlere arkadaşlar öneriyorum değerli dostlar. Şimdi bakalım maçlara. Galler Belçika. Şimdi arkadaşlar zor bir maç açıkçası. Çünkü Galler açısından da Belçika açısından çok zor. Belçika yendiği takdirde on yedi puan yerini koruyacak. Şimdi arkasında Çekya var. Çekya yendiği takdirde on dört puan yapacak. Burada Belçika kazanırsa üstünü alacak. dokuz avaraj üç tabii ki. Burada Galler gol atamazsa, gol yerse Çekya diyelim üç attı. Direkt arkadaşlar ikinci sıradan çok rahat bir şekilde çıkar. Playoff'a gider. Burada Galler e, güme gider. Burada en azından Galler'in bir gol atacağını düşünüyorum. bir nokta otuz altı oranından da bir golünü alabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. İster bunu ister bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Oranlar arasından yani bakın üç oran falan oynuyor. Çok rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Belçika için çok zor bir maç. Burada belki e, alternatif tercih olarak da Galler'in kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. bir nokta elli oranından da bir sıfır çifte şans şeklinde bahisinizi alabilirsiniz. Maç boyunca bir buçuk gol üstü bu maç arkadaşlar nettir. Ee, baktığınız üzere arkadaşlar sekiz buçuk üst korner barajında değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bir nokta altmış bir oranından da değerlendirebilirsiniz. Çek geçti arkadaşlar. Estonya, bakın Estonya gibi bir takımın oynuyor. Şimdi burada e, fark atarsa görüyorsunuz arkadaşlar. üç maçta iki mağlubiyeti var Estonya'nın deplasmanında. üç atıp yedi gol yemiş. Çekya'da bir galibiyeti var. iki beraberliği. dört atıp üç yemiş. Yani bu maçta bir fark yaratması lazım. En son aranda oynanan maçta altı iki falan bitmiş deplasmanda. Burada bir fark yaratacak.
Çekya bu maçı farklı bir şekilde kazanacak arkadaşlar. Benim ee, düşüncem bu şekilde. Yani bu maçta fark yaratması lazım. En azından bu olur arkadaşlar. Bunu bir kere bir kenara yazın. Bu da bence olacağını düşünüyorum. Yüksekten de bunu alternatif tercih olarak değerlendirebilirsiniz. bir nokta seksen beş orandan alabilirsiniz değerli dostlar. Burada ev sahibinin arkadaşlar üç gol ee, bahisinde değerlendirebilirsiniz. Çünkü gol atması gerekiyor avaraj alması için. O şekilde, çünkü arada arkadaşlar iki avaraj var. üç tane atması lazım. altı. Çok rahat bir şekilde avaraj üste çıkar. E, puanlar da eşitler ve üste çıkar arkadaşlar. Galler burada yenilirse, Belçika yenerse o şekilde, ama Belçika'nın ben burada e, Galler'in kaybedeceğini düşünmüyorum o şekilde, ama Belçika da tabii ki sağlam takım. Ama bilmiyorum, bir his, bir iddia oranları çok riskli açılmış Galler Belçika arasında. Bu maçın beraberlik gibi kokuyor arkadaşlar. Ayrıca dediğimiz üzere Çekya üç buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. C B T ağırlık Letonya karşılaşması. Hey, bu maçta arkadaşlar hiçbir şey son sıralarda, yani hazırlık karşılaşması gibi normal bir maç olur. Buradan tüm insanları yatırabilirler. Net bir şekilde bunu alabilirsiniz. İlk yarı bir gol olur mu? Genelde maçlarında olmamış arkadaşlar. bir buçuk altta alınabilir. Ama hiç belli olmaz bu. Hazırlık tabii ki giden arkadaşlar ee, olmuş arkadaşlar. Genelde bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Letonya tabii ki arkadaşlar iyi takım, en son maçlarını atmış deplasmanda alternatif tercih olarak da bir buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Yüksek orandan bence alın arkadaşlar. Keyiflik, yani izlemelik bir maç olsun. Bu şekilde almak isteyenler Letonya karşılaşmasını iki buçuk gol üstü alabilir. Hollanda Norveç. En zor, zor bir maç arkadaşlar. Şimdi Hollanda'ya bir nokta otuz üç oran açılmış. Maç sonucu iki beş atmış. iki buçuk gol üstüne bir yetmiş bir oran açılmış. Karşı gol oranı bir seksen sekiz, yok da bir elli beş oran açılmış. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Hollanda birinci sırada yirmi puanda. Türkiye on sekizinci sıra on sekiz puanda, ikinci sırada Norveç üçüncü sırada on sekiz puanda. Avarajda bir gol önde arkadaşlar. Burada Norveç'in gol atması gerekiyor ki avarajda öne geçsin ve Türkiye'nin e, kaybedeceğini düşünüyor. dört galibiyet almış kendi evinde Hollanda. on sekizde bir gol yemiş. Norveç üç galibiyeti var. yedi atıp bir gol yemiş arkadaşlar deplasmanda. Burada alınabilecek en güzel tercih tabii ki Hollanda. Genelde Norveç gol atmış. Bence deplasmanı bir gol atanla değerlendirebilirsiniz. Bunu alın, e, değerlendirin değerli dostlarım. Burada Hollanda'nın tabii ki kazanması e, açısından bence kazanmasını düşünüyorum. En son maçlarda zaten kendi evinde genelde kazanmış arkadaşlar. Sakat cezalar yok. Normal bir oyun sergileyecekler. Ee, ama yani Norveç için puan veya puanlar gerekiyor. Tabii ki Hollanda açısından da çok önemli bir karşılaşma. iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum. Yani iki bir, iki sıfır ya da bir bir ayarında biteceğini düşünüyorum. iki üç gol civarı oynayabilirsin arkadaşlar. Zorlu bir maç açıkçası.
Zor maç olur. Ee, almak isteyenler de yüksek tercih olarak, alternatif tercih olarak arkadaşlar iki buçuk gol üstü alabilir. Burada Norveç'in en az bir gol atacağını düşünüyorum ben. Birinci e, tercihimi ön planda tutuyorum arkadaşlar. Ön planda tuttuğum tercih ve de sekiz buçuk üst korner bahisini alabilirsiniz arkadaşlar Norveç karşılaşmasını. Karadağ Türkiye arkadaşlar, burada Karadağ'da çok sakatlıklar var. Önemli eksikler var. Korona adamlar var. Burada göstermiyor tabii ki. Forvetleri falan hep Karadağ'ın sakat. Şimdi burada Türkiye e, bu maçı yenmesi gerekiyor ki puan ve puan alması lazım. Sabahleyin bir nokta elli iki oranı vardı. Türkiye'nin bir nokta altmış yedilere kadar çıktı. Yani bu arkadaşlar e, bu maçta bir pislik var açıkçası, gerçekten söyleyeyim. bir buçuk gol üstü oynamak isteyenler alabilir. İlk yarı bir gol arkadaşlar tercihini değerlendirin. Tabii kombinlerimiz arasında var. E, ev sahibi en az bir gol atar. Ben bunu tek olarak tekten size vermek istiyorum. E, direkt ikisi de karşı gol var arkadaşlar. Direkt ikisi de birbirine gol atar arkadaşlar düşünüyorum. İlk maçtan iki bitti. Tabii forvetleri falan yok. Yedek oyuncularla çıkarsa en azından gol veya goller bulurlar bizlere karşı ve arkadaşlar Türkiye'nin de buna karşılık vereceğini düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar burada korner bahisi aldık. Onu kombinlerin arasında göstereceğim değerli dostlar bu maça. Finlandiya arkadaşlar Fransa karşılaşması. Burada arkadaşlar Finlandiya açısından da çok zor bir maç. En son maçları zaten ee, Fransa'nın evinde Finlandiya kazanmış. Yani Finlandiya'nın evinde genelde Fransa kazanmış arkadaşlar iki maç karşılaşmasını. Ee, burada arkadaşlar zorlu bir karşılaşma arkadaşlar. Çok zor bir maç. Açıkçası verilebilecek e, en güzel bir bahis burada arkadaşlar. Alınabilecek en güzel bir bahis. Bakalım. Yani burada arkadaşlar sekiz buçuk üst korner barajını değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar. Burada Finlandiya'nın sanki kaybedeceğini düşünmüyorum ya. Fransa'ya karşı tabi Fransa'da çok iyi takım ama Fransa bence kazanır arkadaşlar. Yani Fransa'nın tabi oran korkutucu oran yüksek açmışlar. Finlandiya açısından nasıl bir şeyse Bosna Hersek'i Kazakistan'ı yenmiş. O kadar sağlam bir ekip değil ama e, Fransa zaten en son maçında sekiz sıfır kendi evinde kazandı. Çok formda, sakat cezalar yok. Bence arkadaşlar Fransa kazanır. Fransa galibiyeti alabilirsiniz bir nokta kırk sekiz orandan. Alternatif tercih dediğimiz üzere sekiz buçuk üst korner tercihini değerlendirin. Bosna Hersek Ukrayna arkadaşlar ilk yarı bir gol tercihini düşünüyorum. İlk yarıdan gol veya gollere açılır, e, atılır arkadaşlar.
Burada değerli dostlar en son maçlar bir bir bitmiş. Burada Ukrayna yendiği takdirde arkadaşlar on iki puan üste çıkacaktır Finlandiya'nın arkasında. Yani Ukrayna'nın en az yine de bu maçta galip veya e, goller veya galip gelmesi lazım. Gol atıp galip gelmesi lazım. Söyleyeyim arkadaşlar. Deplasman bir buçuk gol üstünde alabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Ben burada ev sahibinin en az e, Bosna Hersek'in arkadaşlar Ukrayna'ya karşı bir gol bulacağını düşünüyorum. Değerli dostlar, ev sahibi bir gol atarına değerlendirebilirsiniz. İsteyenler de iki buçuk gol üstü tercihini değerlendirebilirler değerli dostlar. Alternatif tercih olarak da onu değerlendirebilirler. Geçelim kombinlerimize arkadaşlar. İlk yarı gol bahisi Galler Belçika ilk yarı bir gol. Karadağ Türkiye ilk yarı bir gol. Ayrı şekilde alabilirsiniz. Belçika'nın ilk yarı bir golü çok da güzel oranı var, bir nokta otuz üç. Bekleyip arkadaşlar dakika yirmi yirmi beşlere kadar bizim takvimimiz vardı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bunları da bir buçuk gol üstü arkadaşlar. İki maç Hollanda, Norveç. İkisinde arkadaşlar grup karşılaşma olduğu için e, gol veya gol olması gerekiyor ki arkadaşlar garantileyebilsinler. Bence ikisine de iki takıma da gol veya goller lazım. Norveç'e de Türkiye'ye de açıkçası e, arkadaşlar ve Karadağ'da zaten mücadele ediyor. Karadağ zaten boş grupta boş mücadele ediyor. E, açıkçası Karadağ için hiçbir önemi yok ama yine de bir pislik çıkartabilirler. Her şey iddiada. Yani bu bahiste işte vardır. Onun için ikisi de bir buçuk gol üstü düşünüyorum arkadaşlar. Finlandiya Fransa arkadaşlar dediğimiz üzere ilk yarı bir gol alabilirsiniz. Bosna Hersek Ukrayna ilk yarı bir gol bir altmış dokuzluk arkadaşlar kombini değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Evet, tekten var arkadaşlar. Bunu işte Türkiye Karadağ maçına karşı gol var düşünüyorum. bir nokta elli dört orandan değerlendirebilirsiniz. İki takım da birbirini atacağını düşünüyorum. Ve korner bahisi. Yüksek tercih, önemli bir tercih arkadaşlar. dokuz buçuk üst korner. Karadağ Türkiye bir nokta seksen bir oranından değerlendirebilirsiniz. E, arkadaşlar güvenmeyen, yani böyle e, oranı yüksek bulan gelmez yani arkadaşlarım kardeşlerim var. sekiz buçuk üst korner değerlendirebilirsiniz. bir nokta kırk sekiz oran. Onun da oranı gayet güzel. O şekilde alabilirsiniz. Ben ama değerlendireceğim. E, dokuz buçuk üst korner yüksekten arkadaşlar, ufaktan. Korner bahisleri genelde gelir arkadaşlar. Karadağ kapanır. Karadağ'ın zaten bir şey yok. Türkiye'de en az gol atması lazım. Atakta oynayacak. Karadağ da gelir. E, sakat cezalara hiç bakmayın. E, Türkiye her her halükarda gol veya goller yiyor arkadaşlar. Yerse kesinlikle atar zaten arkadaşlar. Yani bakmayın bu Cebeli Tarık on kişi kalmasaydı kesinlikle gol atardı. Adamlar on kişiyken bile kalemize net fırsatlarla geldiler. Onun için goller e, açıkçası e, e, ataklarla oynarlarsa bu maçta Kornerler çıkar arkadaşlar. dokuz buçuk yüz korner barajını değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Maçlarımız bu şekilde. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Videomuzu durdurup emeğe saygı açısından bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Videomuzu paylaşıp destek çıkarsanız çok sevinirim. Herkese bol şanslar arkadaşlar.